Herkesin hayatında önemli olaylar olur. Bazısı mutlu ederken bazısı üzer, bazısı ise hayatınızı tamamen değiştirir. Babamın ölümü, Muhammed Hoca ile tanışmam, annemin ölümü, hocanın teklifini kabul etmem, il il gezerek insanlara yardım etmem. Bunlar hayatımda üzen ve mutlu eden olaylardı. Doğu İskender Beyoğlu'yla tanışmam ise hayatımı tamamen değiştiren şey olmuştu. Mehadeş Bir Garip Aşk hikayesini baştan sona dinlediyseniz zaten ne demek istediğimi eminim ki anlarsınız. Şimdi orada yaşadıklarımdan bahsedecek değilim. Doğu ile tanıştığımda 30'lu yaşlarımı çoktan geçmiştim. Her gün yüzlerce insana yardım etmeye çalışıyordum. Bu işler klasik bir hal almıştı. Benim için gelen hastalarla görüşüyor, çok hızlı şekilde müdahale ediyor, Allah'ın izniyle dertlerini çözerek gönderiyordum. Hatta daha hızlı olması için cevşen ve korumaları boş kaldığım anlarda yazıyor. Sadece isim kısımlarını boş bırakıyordum. Hastanın bilgisine göre de küçük rötuşlar yaparak veriyordum. Doğu ile İrem yanıma geldiklerinde yaz aylarıydı. Seyruşah misafirimiz var ama takip ediliyor dediğinde kaçmasına fırsat vermeden yakalamalarını emrettim. O hemen köpek şekline girerek kapıdan dışarıya çıktı. Doğuların peşinden takip eden cini doğuların üzerinden atlayarak yakaladı. Garibim köpeğin kendilerine saldıracağını düşünüp sevdiği kız için canını hiçe sayıp kızı arkasına aldı ve korkusuzca üzerine koşan köpeğe karşı durdu. O zaman bir insanı sevmenin ya da aşık olmanın ne güzel bir duygu olduğunu yeniden anımsadım. İnsanlara yardım edeceğim telaşı ile yıllarca kendimi eve kapatmış, değil birisini sevip evlilik yoluna girmeyi, hayalini kurmayı bile unutmuştum. O gün bu duygu yeniden kalbime yerleşti. Doğu'nun doktorunun yardımcısı olan Leyla'yı tanıyıp onu seveceğimden habersiz baba olsam nasıl olurdu, çocuğum bana nasıl seslenirdi hayalleri kurmaya başlamıştım. Doğu'nun olaylarını çözdüğüm sırada doktoru olan İzzet abiyle de tanışmış, onu abim gözüyle görüp sevmeye, Doğu'yu ise kardeşim gözüyle görüp mutlulukları için her şeyi yapmaya karar vermiştim.
İzzet abi de yine aynı şekilde Doğuların mutluluklarına kendisini adamış, kardeşi olarak görüp elinden geleni yapmaya başlamıştı. Seyruşah, İzzet abiyi iyice tanıdığında artık sürekli onun yanında dolaşıyor, hayatını kolaylaştırmak için çaba sarf ediyordu. Zaten ilk kez güzelliğini kendi rızası ile birine göstermesi hem beni şaşırtmış hem de mutlu etmişti. İkisi gerçekten iyi birer çift olmuşlardı ama aralarında duygusal bağdan ötesi hiçbir zaman olmamıştı. Leyla'yı ilk gördüğümde bu evleneceğim insan diye düşünmüştüm. Daha tanıyıp etmeden nasıl böyle düşünebildim bilmiyorum ama iyi ki de düşünmüşüm. O gün o mangalın başında muhabbet ederken ona gerçekten aşık olduğumu anladım. İzzet abinin de desteğiyle Leyla'ya açılabilmiştim. Bir sürelik görüşmenin ardından Leyla ile evlenmeye karar vererek güzel bir sürprizle evlenme teklif ettim. İstemeye gittiğimizde annem ve babam olmadığı için Muhammed Hoca ve eşi benimle beraber geldiler. İzzet abi ise her daim benim yanımda olurken bu defa kız tarafına geçmiş beni zorlamaya çalışıyordu. O gün aile arasında söz takıldığı düğün ile nikah tarihleri belirlendi. Düğünümüz o kadar kalabalık oldu ki anlatamam. Yıllarca bana yoldaşlık eden cinler ve insanların olduğu çok kalabalık bir düğün. O gün Seyruşah herkesin görebileceği şekilde insan kılığına girdi. İzzet abiyle beraber ikisini görenler imrenerek bakıyorlardı. Düğünümüzün ardından Leyla ile beraber önce anne ve babamın mezarlarına gittik. Daha sonra hocanın yanında bir gün geçirerek eski hayatımıza kaldığımız yerden devam etmeye başladık. Eşim ilk çocuğumuza hamile olduğunu söylediğinde sevinçten kafayı yiyecek hale geldim desem yeridir. İlk çocuğumuzun adı İzzet oldu. Doğu ile İrem bizden bir süre sonra evlendiler. Bir kızları oldu. Adını Seyruşah koydular. Yeryüzünde gerçekleşmeyen bir aşktı belki de onlarınki. Şimdi İzzet her hafta sonu Seyruşahlara gidelim ya da çağır bize gelsinler diye başımın etini yiyor. Annesi sağ olsun çiçeklerden taç yapmayı öğretmiş. Her cuma günü saatlerce uğraşarak Seyruşah'a çiçeklerden taç yapar. Gece yatağının başına koyar ve sabah ise uyanır uyanmaz ilk işi hazırlanıp onları beklemek olur. Doğu bazen kızını kıskanıp İzzet'le uğraşsa da Seyruşah bir anda belirip Doğu'nun aklını alıyor. O da artık mecburen kıskanmayı bırakmış durumda. Leyla, çocuğun etkilenmesini istemediği için belirli bir yaşa kadar bu işleri gizli olarak yürütmek zorundayım. Kim bilir, ileride belki benim yerime oğlum geçer. Anne ve babamın mezarlarını sık sık ziyaret eder, onlara torunlarının yaptıklarını anlatırım. Beni duyduklarına eminim ama keşke başımda olsalardı.
Bu bölümümüzde Doğu ile yaşananları anlatarak kafanızı yeniden şişirmek istemedim. Zaten hikayenin asıl kaynağı olan yer Mehadeş Bir Garip Aşk adlı hikayeden buralara kadar geliyor. Gece yarısı itibarıyla da o hikayenin tam halini sizlerle buluşturacağım. Bu hikayemizin tek part hali ise yarın yüklenmiş olacak. Bir serimizin daha sonuna geldik. Perşembe gecesi itibariyle 11 ayın sultanı Ramazan ayına girmiş olacağız. Zaten ülkece zor zamanlar geçiriyoruz. Gerek sokağa çıkma yasakları, gerek hastalık endişesi. Bu yıl Ramazan ayı sadece aç olan insanların halinden anlama ayı değil. Baş etmek zorunda olduğumuz pandeminin de bizleri tamamen yalnızlaştırmış olmasını anlamamız gerekiyor. Bu öyle bir ay. Sizden ricam sokağa çıkma yasağının sık sık uygulanmaya başlaması yüzünden sokakta aç kalan hayvanları da düşünmeniz. En azından yemeklerinizden artan, artık ve kemik gibi şeyleri bir kap su ile beraber dışarıdaki minik hayvan dostlarımızla da paylaşmanız. Bir sonraki serimiz 23 Nisan gecesi saat 23'te yayına girecek. Eğer bir aksilik olmazsa bu ay boyunca elimden geldiğince daha uzun hikayeler atmaya çalışacağım. Aradaki bir günlük boşlukta ise mobil uygulama için kalan eksikleri tamamlayacağım. Yaptığım anketin genelinden anladığımsa şu, kanalın geneli itibariyle her gün video atılması yönünde. Emin olun, elimden geldiğince bu yarım saatlik süreyi de uzatmaya çalışacağım. Daha net ve berrak kayıtlar yakında yeni hikayelerin vasıtasıyla sizlerle olacak. Vakit ayırıp beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.